Hocam. Tuğrul Bey, siz hem kendinizi hem derneğinizi bize tanıtırken bir de sunum paylaşmak istediniz.
Evet.
Lütfen sizi sunumunuzda bir...
İzin verirseniz ben ayağa kalkmak isterim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Lütfen buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Kürsüye de geçin. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul Günal. 31 yıldır Siemens'teyim. 31 yıldır bu mesleği yapmıyorum. İlk önce Siemens Sağlık Sektörü'nün CFO'luğu, ondan sonra Siemens İnsan Kaynakları Başkanlığı, daha sonra yurt dışı ücretlendirme yanaklar, Avusturya Strateji Bölümü, Türkiye IT Bölümü. Son 10 yıldır supply chain alanında Türkiye'de yöneticilik yapıyorum. Bu yöneticiliğimiz sırasında insan kaynaklarındayken de sivil toplum örgütlerine olan ilgimden dolayı Peryön'e girmiştim. Peryön'ün yönetim kuruluna girmiştim. Sonra Peryön'ün yönetim kurulu başkanlığında yaptım. Supply chain alanına girdiğimde acaba supply chain alanında Türkiye'de kaç dernek var, ne zaman kurulmuş, kaç üyesi var, hangi alanlarda faaliyet gösteriliyorlar diye baktığımda maalesef herhangi bir dernek supply chain tedarik zinciri yönetimi konusunda göremedik. Benim bir sunumum var, onu sahneye, ekrana verebilirseniz. Evet, 2013 yılında Türkiye'nin önde gelen 7 şirketiyle beraber kurduk. Kurucu şirketlerimiz arasında Borusan, Finansbank, Koç, Bosch, Siemens, Siemens Ev Aletleri ve Arc Blue ile kurduk. Mehmet hocamız biz bireysel üyeliklere özen gösteriyoruz dedi. Biz ise tamamen kurumsal olarak yola çıktık. Nedeni ise ne kadar kurumsal yapıları arkamıza alırsak o kadar güçlü bir derneği kurmuş oluruz düşüncesiyle hareket etmeye başladık. Şimdi derneği kurduk tabii Türkiye'de ilk, fakat bu Batı dünyasında supply chain çok gelişmiş. Bu gelişmiş olan ülkelerde bu tür dernekler acaba var mı diye baktığımızda 100 küsur yıl öncesine kadar dayanan dernekler var. Bakın 45 bin üyesi var, 200 bin üyesi var. Birçok ülkede faaliyet gösteriyorlar. Öte yandan da tabii çok güzel bunun gibi konferanslar, günlerce süren konferanslar, üniversite, işte endüstri işbirliği yapılan konferanslar. Onun ötesinde de tabii ki hem eğitim programları hem de sertifikasyon programları, yıllarca süren online sertifikasyon programları hayata geçirmiş durumdalar. Biz hangi amaçla yola çıktık? Sunumum İngilizcedir ama tabii ki Türkçe konuşacağız. Kusura bakmayın. Supply chain alanında farkındalığı yaratarak iş dünyasında katma değer yaratmak, Böylelikle hem şirketimizin dolayısıyla ülkemizin rekabetçiliğine katma değer yaratmak gibi bir hedefle yola çıktık. Bugün için 137 yazıyor, 140 küsür üyeye ulaştık. Üyelerimizin logolarını hızlıca geçiyorum. Burada görebilirsiniz. Yine Türkiye'nin önde gelen şirketleriyle yolumuza devam ediyoruz. Amacımızı biraz önce söyledim. Vakitten tasarruf etmek amacıyla hızlı yürüyorum. 6 yıl önce kurulduk. 5 yıldan beri dergi çıkartıyoruz. İlk dergilerimiz hep basılı dergi halindeydi. Purchasing Türkiye adı altında dergi çıkarttık. Türkiye'de bugün 2 tane dergi çıkıyor. Bir satın alma dergisi, Sayın Murat Hocamızın çıkarttığı bir dergi, bir de bizim dergimiz. 3 ayda bir çıkartıyoruz. Dijital halde çıkartıyoruz. Yeni sayımızı önümüzdeki hafta sonuna kadar yetiştirmeye çalışacağız. Bakın kaliteden tutun insan kaynaklarına kadar, risk yönetimine kadar, Endüstri 4.0'a kadar, anketlere kadar birçok supply chain alanındaki konulara değinmeye çalışıyoruz. Keza Kasım 13 geçen sene Ankara'da ilk bir konferans düzenleme imkanı bulduk. Ülkemizin önde gelen savunma sanayi şirketleriyle beraber 2019 yılı, bunu lütfen bir daha düşünmenizi özellikle rica ediyorum. 2019 yılı Ankara gibi bir şehrimizde ilk defa Supply Chain konferansı yapılıyor. Bu bize kısmet oldu. Ama bütün savunma sanayinde çalışan şirketleri yanımıza alarak Aselsan bizim üyemiz, TAI, Roketsan, Havelsan gibi şirketlerle birlikte böyle bir konferans düzenledik. Supply chain'in önemini tabii ki tartıştık, dijitalleştirmeyi tabii ki tartıştık. Efendim yerleştirme, birleştirme savunma sanayimiz için çok önemli. Tabii ki bunları da tartıştık. Hızlıca geçiyorum. Türkiye'de ender anket yapan kuruluşlardan bir tanesiyiz. PwC ile beraber 2016'dan beri her yıl 2 tane anket yapıyoruz. Anketlerimize katılımınızı rica edeceğim. Çünkü ne kadar çok katılımcımız olursa anketin çıktıları da o kadar değerli olur. Birçok konferans yapıyoruz. İşte lojistik konferansı yaptık. Dijital konuda tartıştık. Gene ayrı bir dijital konferansı yaptık. Keza Kagider'le birlikte kadın girişimcileri desteklemek için geçen sene bir konferans düzenledik. Amacımız ilgili üye şirketlerimizin portföylerini kadın girişimcilere açmaktı. 18 Şubat evvelsi gün itibariyle de ikincisini gerçekleştirdik. Dediğim gibi amacımız hakikaten Türkiye'de kadın girişimcilerin de farklı yerlere ulaşmasında katma değer yaratabilmek. Eğitim, hocalarımız da söyledi. Biz de SIPS'ten beraber eğitimler, çok yoğun eğitimler veriyoruz. Eğitimleri verirken de Siemens'in bütün Kartal kampüsünde veriyoruz bu eğitimleri. Çünkü sponsorluk yapıyoruz açıkçası. Ne işte yemek gideri, ne kahve çay gideri, ne de efendim Salon gideri alınmıyor. Çok uygun şartlarda ülkemizdeki bu alanda eğitim almak isteyen arkadaşlarımıza eğitim vermeye gayret ediyoruz. Alman Ticaret Odası ile bir işbirliğimiz var. Çok yoğun şekilde onlarla da çok değişik konularla supply chain alanında bir sürü workshoplar yaptık. Üniversitelerle olan işbirliğimiz, Okan Üniversitesi ile olan işbirliğimiz, Türk-Alman Üniversitesi ile olan işbirliğimiz mevcut. Bunun yanında birçok başka üniversiteyle de tabii ki master programlarına katılıyoruz, lisans programlarına katılıyoruz. Ama bu iki üniversiteyle de daha yoğun çalışma fırsatı bugüne kadar bulduk. Bizi takip etmek isterseniz bu adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Özellikle konuşmamın başında da söyledim, ne kadar fazla bizim üyemiz olursa sosyal sorumluluk olarak görüyoruz biz bunu. Mevcut görevlerimize ek olarak yapıyoruz. Ne kadar güçlenebilirsek bu alanda da Türkiye'de o kadar hep beraber katma değer yaratmış oluruz. Hocam TEDAR'a ait benden bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Tuğrul Bey, siz kürsüdeyken o zaman ben sizinle devam edeyim.
Peki.
Özellikle tedarik zinciriyle ilgili olarak şu anda firmalarımız tedarik zinciriyle ilgili yapılanmalarını daha da ilerletiyorlar. Bununla ilgili yeni oluşumlar var. Tedarik zincirinin özellikle firma marka değeri üzerindeki etkileri, siz bununla ilgili anketlerinizin olduğunu söylemiştiniz. Arzu ederseniz bunlarla da ilgili verileri paylaşırsanız sevinirim.
Tabii. Teşekkürler hocam. Yine bir sunumum var. Sahneye verebilirsiniz. Şimdi hem satın alma hem tedarik zinciri yönetimi takribi sektörlerine göre çeşitlilik arz etmekle birlikte şirket cirolarının %30'uyla %70'i arası, %40 yazdık. Aşağı yukarı satın alma üzerinden third party'ler vasıtasıyla geçmekte. Tabii ki burada bizim işleyen bir satın almamız, supply chain management organizasyonumuzun olması şirketin marka değerine ne kadar net bir, açık bir katma değer yaratacağını buradan bile açıkçası görebiliyoruz. Şimdi bir de hızlı gideceğim çünkü toplamda aşağı yukarı 10 küsur dakikamız var tüm 3 sorumuz için. Buraya bir göz attığımızda bakın toplam masrafları görüyorsunuz. Orta blokta ise satın almayı görüyorsunuz. Yukarısı genel gider satın alma, aşağısı direkt satın alma. Şirketlerin en büyük bloklarını oluşturan satın alma. Fakat bu satın almayı yaparken biz, bakın gelirimizin çok büyük bir kısmı dışarı gidiyor. Yani katma değer, marka değerine olan etkisini tartışıyoruz hocamın sorusu.
Birçok arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. Zaten biz tedarikçi demiyoruz, iş ortağımız diyoruz. Fakat onlara herhangi bir etkimiz yok, yönetme imkanımız yok. Yalnız işbirliği yapıyoruz. Ve ne yaptıklarını bilmeme gibi bir şeyimiz var, <laughs> imkanımız var. Keza onların da çok çeşitli paydaşları var. Ve onların da çok farklı aslında bizden de müşterileri var. Yani burada yapacağımız, bu büyük blokta yapacağımız tedarik seçiminden tutun da doğru satın alma yapmamaya kadar yapacağımız birçok hata ya da yapacağımız güzel çalışmalar bizim marka değerimize direkt etki ediyor. Evet, biz pazara çıkma hızımızı çok çabuk hale getirebiliriz. İyi bir supply chain'imiz varsa. Bizim iş ortaklarımızla olan işbirliğimiz çok önemli. Supply chain olarak globalde bizim Siemens olarak 40 milyar euro bir hacmimiz var. 80 milyar euroluk bir ciro sahibiz. Takribi 6 milyar euroluk da bir Ar-Ge çalışmamız var. Siemens'in globalde ise tedarikçilerin 2,5 milyar euroluk bir Ar-Ge çalışması var. Yani 6 artı 2 diyoruz biz ona. 8,5 milyar euroluk bir Ar-Ge çalışmasını biz tüm paydaşlarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Tabii ki elde edilen tasarruflar, böylelikle artan satışlar, böylelikle artan rekabet ve böylelikle de iyileşmiş olan prosesler. Biraz önce de kısaca değindim. Yani tedarik zinciri yönetimi hiçbir tanesini birbirinden bağımsız düşünmeyelim ama burada konumuz, yani hiçbir bölümü birbirinden bağımsız düşünmeyelim. Burada konumuz supply chain olduğu için değiniyorum. Sizin insan kaynaklarınız iyi çalışmazsa, sizin efendim satışınız iyi çalışmazsa çok iyi çalışan bir supply chain'iniz hiçbir işe yaramaz. Hepimizin de bildiği gibi. Ancak şirketlerin pazardaki paylarını arttırmaları, karlılıkları da çok önemli etkisi var. Sürdürülebilir bir şirket haline gelmiş olmak ya da gelebilmenin inanılmaz önemi var. Burada da supply chain'in çok önemli bir rolü var. Aşağıdaki resme bakacak olursak biz hiçbir zaman hem Siemens olarak hem de TEDAR olarak şunu paylaşmıyoruz. En doğrusu en ucuza satın alacaksın. Hayır. Sabahki oturumlardan birinde arkadaşımıza söyledi. Toplam sahip olma maliyetini bizim mutlaka bakıyor olmamız lazım. Bu tedarikçinin referansları ne, işte mali <laughs> yapısı ne, ne zaman kuruldu, efendim hangi ürünleri var, hangi kalite sertifikaları var gibi gibi bütün bunları değerlendirdikten sonra mutlaka bizim final bir karara ulaşmamız lazım. Eğer en ucuzuna gidersek bu resimde gördüğünüz gibi belki böyle bir üründe nihayetinde almış olabiliriz. Şirketlerimizde bunun önemini anlatırken tabii Katma değerin ne, onu ortaya koymamız gerekir. Keza biraz önce de bahsettim. Tüm tedarikçilerimizle yapacağımız işbirliğinin avantajlarını ortaya koymamız lazım. Yine olmazsa olmaz benim temalarından, <laughs> konularından bir tanesi en değerli varlığımız insan. Ne kadar iyi insanı biz organizasyonlarımıza kazanabilirsek o kadar da iyi çalışan bir tedarik zinciri yönetimi bölümü oluştururuz diye düşünüyorum. Benim şimdilik sunacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Cavit Bey.